Özellikle NATO Genel Sekreterinin yapacağı bugün o ziyaret Ankara'nın birinci gündem maddelerinden bir tanesiydi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında kabine toplantısı yapılacak. Geride bıraktığımız hafta Meclis Genel Kurulu açılmıştı. Bu hafta Meclis Genel Kurulu'nun gündemi oldukça yoğun olacak. Zira Suriye ve Irak tezkereleri görüşülecek. Yine aynı zamanda eski H D P'li Tuma Çelik'in dokunulmazlığının kaldırılması da Meclis Genel Kurulu'nda oylanacak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bu hafta yoğun bir tempoyla mesaiye başlıyor. İlk gündem Irak ve Suriye tezkereleri olacak. Irak ve Suriye tezkeresiyle Türk askerine bir yıllığına daha sınır ötesi operasyon yetkisi isteniyor. Meclis Başkanlığı'na sunulan diğer tezkere ise Lübnan'da konuştuğu Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü'ndeki Türk askerinin görev süresinin bir yıllığına daha uzatılmasını içeriyor. Tezkereler altı Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek. Meclisin bir başka gündem maddesi ise Tuma Çelik dosyası. Çelik'in dokunulmazlığının kaldırılması kararı bu hafta genel kurulda oylanacak.
Herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden.
Dokunulmazlığın kaldırılması için salt çoğunluk yeterli. Meclis evet derse eski H D P'li Tuma Çelik'in yargı zırhı kalkacak. Partili bir kadına nitelikli cinsel suçtan on sekiz yıla kadar hapis cezası ile yargılanacak. Ceza alması halinde milletvekilliği düşecek ve cezaevine girecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu hafta siyasi parti grupları da toplanacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan yedi Ekim Çarşamba günü AK Parti grubunda milletvekillerine seslenecek.